Geçtiğimiz günlerde Eros Pro ile alakalı birisi bana özelden, yani Telegram'dan bir soru sormuş. İşte e, sistem girelim mi girmeyelim mi gibisinden. Ben de uzun uzun açıklamışım. Zaten bir hazırda video vardı, onu göndermişim. Arkadaş daha fazla soru sormuş ve detaylı bir şekilde anlatmışım. Bak demişim, geçmişte de aynı temayı kullanıp bunları bunları yapıp aynı dolandırıcılık sistemini kullanan birçok site şu an dolandırdı. Hani buraya paranı yatırma gibisinden upuzun adama anlatmışım. Yani adama abartı söyleyeyim bir saat boyunca detaylarını anlatmışım. Arkadaş da bana kibarca tamam yani ben girmem buna demiş, konu bitmiş ve bugün aynı arkadaş bana diyor ki ben dolandırıldım. Şimdi soruyorum hani nereden dolandırıldın? Ya ben senden sonra Eros Pro'ya para yatırdım. İşte şimdi paramı çekemiyorum. üç gün oldu. Para çekim işlemleri askıya alındı. Site girmiyor çıkmıyor gibisinden bir ton olaylar yapıyor. Şimdi ne yapabilirim diyor. Ben e, <laughs> dolandırıcılarla uğraşmaya başladığım günden bugüne kadar beni en çok yoran kişiler yatırımcılar oldu. Bakın dolandırıcılar o kadar, yani adamın, dolandırıcının sitesiyle alakalı dolandırıcıdır videosu çekiyorum. O adam bile benimle bu kadar uğraşmıyorken yatırımcılarla emin olun ki aklınız hayaliniz almayacak derecede çok uğraştım. Benim olmayan parayı sahibinden daha fazla çok savundum. Hani korumaya çalıştım. Fakat e, yatırımcılar genel olarak anlamıyorlar. Anlamamaya da devam etsinler. Herhangi bir problem yok. Zaten ilk Eros Pro videosunu çektikten sonra onlarca hakaret, onlarca küfür, onlarca ağza alınmayacak kelimeyi de aldım ben sizlerden. Teşekkür ederim zaten bu konu için. Bu olaylar beni daha çok kışkırtıyor aslında. Kışkırttıkça ben bu konularla alakalı daha fazla video çekiyorum. Zaten geçtiğimiz günlerde yine sizlere Twitter üzerinden bir paylaşım yapmıştım. Eros Pro bir kampanya başladı. Bu kampanya kaçışın adımları diye söylemiştim sizlere ki bugün günümüze geldiğimizde para çekim işlemleri yirmi dört saatten bayağı bir uzamış, üç günlere falan uzamış. Para, yani ufak paraları çekebiliyorlar ama büyük paralara gelince hop diyor. Dur bakalım diyor. Ben de önce bir senin paranı çökeyim, sonra bir ara senin parayı öderiz gibisinden paranız hesabınıza yatmıyor, askıya alınıyor. Bu tip sistemlerle alakalı zaten kanalımızda onlarca video var değerli arkadaşlar. Bir Ponzi oluşumu, bir saadet zinciri oluşumu. Hani bu sistemlerde girdiniz, kripto para olarak ödeme yaptınız, paranızı kaptırdınız. Paranızı geri kurtarma gibi bir şansınız yok arkadaşlar. Büyük ihtimalle de sizi bu sistemin içerisine dahil eden kişiden de şu cevabı alacaksınız. Ben nereden bileyim dolandırıcı olduğunu ya? Sistem patladı, benim de param gitti. Bu arkadaşa da mümkün oldukça inanmamaya çalışın. Çünkü onlar sizin referanslarınızdan deli gibi paralar kazandılar değerli arkadaşlar. Yani gerekirse o kişilere bile dava açabilirsiniz. Dikkat ettiğim kadarıyla bu sisteme insanları dahil eden kişiler hep bu yalanla kurtuluyor. Ben nereden bileyim, ben nereden bileyim. İşte bizim gibi bu konularla alakalı uyaran insanları da genellikle bu tip modeller geliyor, yorum yapıyor. Biz biliyoruz zaten bunun dolandırıcı olduğunu. Sana ne yani, insanların parası sana mı kaldı gibisinden. Hani bu arkadaşlarla bence uğraşın. Durduk yere boşu boşuna paranız gitmesin. Şimdiden çok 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 geçmiş olsun değerli arkadaşlar. İşte bana o tip hakaret içerikli yorum yapıp parasını kaptıran arkadaşlara da söyleyebileceğim tek bir şey var. Paranızı kurtarmak gibi bir lüksün içerisine girmeyin. Kurtaramazsınız. Sadece yapabileceğiniz en büyük şey bir bardak bu kış ayında soğuk su içmek olur. Bu konularla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar.
Çok fazla da bir şey anlattığımı düşünmüyorum. Yorumlardan yine kafanıza takılan bir şey olursa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.